Siktir et amına
Aha.
Aykut var.
koyayım.
Ha burada adam var burada.
Dondur, donduramadım ya. Pek seversin galiba öyle yarım canlılara.
Lan amına koyduğumun yasına bak ya.
Kaç üç saniye var ultiye?
beş.
Sesi de çekme.
Atıgo, Atıgo, Atıgo Beyze.
Beyz mi?
Ha?
Niye beyz? Aa şuradan gelemem.
Gideceğiz ya.
Şuradan gelemem amına koyayım biz niye?
Çarpacağız, çarpacağız.
Ya niye base'den geliyoruz biz? Aman oğlum zaten süremiyorum ben.
Beyzden olsun. Dümdüz süreceksin. Bekliyorsun sonra.
Zaten bir şey yapamaz.
Bu işin raconu bu. <laughs>
Uzak durma Bilal'ına.
Bilal abi bekliyor pusu orada. Adamları ortaya çek, yolun üstünü çek, yolun üstünü çek.
Bilal'in adam bak piri gibi amına koydum.
Çok güzel diyor. Öteki amına koydum döndü yemez olmaz da.
Lan! <laughs> Lan
Siz ne oluyorsunuz siz? Hepiniz Mert de Gökten aşağı bizim adamlar.
Ne olduğumuzu bilemedik biz.
Ama iyi yerlerden geçtik yen tavırladı. <laughs>
Geliyor yine amına Sicilia'nın amına koydum onu.
Pançaflıyor.
Gel şş, mıstık.
Mustafa bitir beni ya.
Ha adam var. Gel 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 tuttum gel. Tankmış la bu. Kaç amına koydum kaç.
Her mavi bir alırım ya.
Vur vur vur, ben alırım onu Halil.
La ben ölüyorum, ben kaçmaya çalışıyorum, sen vur vur diyorsun ya.
Sen ölemezsin.
beş beş saniye Beyzat.
Atıyorum. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Bu işin raconu bu diyor. <laughs> Beyzin.
Abi koridordan çıkmasın adamlar. Geliyoruz biz.
Koridorda bekledin adamları ha.
Obi ne vuruyor ya?
Koridorda bekledin.
Yürü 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 yürü.
Yen yürü yürü deme.
Kulenin altını çarp yirmi beş saniye var benim ultim amına koydum.
Geliyorum bey, bey. Kulenin altında bekledin adamları ha.
Lan! Bir geçmişini siktim.
Vur vur.
Al.
Aha. Cecilia'nın gözetliyoruz bu ya ama.
Kuleye öldüm ya.
Siziliyorum biz de gel gel. Gel yen gel. Mıstık. Mıstık sen benden gez ya. Ben nasıl vuracağım bu adama? Vur şuna.
Ubi ekmeği bir de ulti at la.
Dondurdum dondurdum.
Ultim var. Beni vuruyor amına kodum çocuğu.
Beyzat Beyzat.
Order'ın amına kodum bunu
beş saniye var Beyzat.
<laughs> Oh yeah.
güvenip girdik ya. Order güvenip dışı girdik.
Şu maviyi ben alayım ya.
Burada işe var ya.
Hayır hoş olsun iyi. Vallahi kim?
Yukarıdan giden bu dolanır geliriz artık belki.
Oğlum her maviyi bir alıyorum ya. Hızlı oluyor o zaman.
O bitti bitti bitti.
Gel gel.
Bitti adamla.
sekiz level oldum da alamıyorum maviyle.
elli alıyor, bir alıyor bunu amına koyayım. Benim on saniye ben.
Yürü abi yürü yürü yürü. Aman Allah'ım.
Kalkan bastım vur.
Amına kodum gölü kaça kaçasın?
Gel Beyzat'ı koyayım ben canım az.
Kaç saniye var ultiye?
Niye Tigral var?
Ulti daha çok. Yeni çarptık adamlar amına koydum yirmi saniye var.
İyi bak amına koyayım. İkide.
Sen de atık o ya. sekiz saniye var bak.
Ne ya ama adam havada.
Ben, sen benden gezeceksin yen.
Abi sen base attın, ben nasıl gezeyim senden?
Amcaoğlu binecek mi arabaya? Da vurun şuna.
Abi on saniye sonra base at, base'den gidelim. At beş.
Şurada adam var. Yokmuş.
At beş.
Niye oraya niye geldim haber edin.
Niye beyz attırıyorum ben seni? Yukarı gidelim yukarı.
Hadi gidelim.
Çarpacaksınız mı?
He.
Çarpacağız, bekleyin, adamları koridorda tutun. Bin yen.
Yürü.
Geliyoruz. Hanan han çarpabilirsek yer olsun.
Abi duvar çok yakın gidiyorum.
Kaç yanına. <laughs> Kaç. <laughs>
Helkurdu nasip oldu.
Ulan ne oldu? Başakşehir. Başakşehir. Yarın altı beş.
Çarp çarp.
Vur! Vur be!
Arkada arkada Mia'ya. La Mia'yı vurun.
Hepsinin amına koyacağım.
Canım bak. Ben base atıyorum.
Niye yardım yiyelim?
Bineceğiniz mi la? Şunu çarp ver hemen.
At base, base at. Base'im, base'im
Çarp amına koyayım da.
Neyse bey.
canıma, canımı doldurdum.
Çarp çarp.
Beyzat ama hadi Beyzat.
A- arkadan hızın, hızından iyi oluyor.
Ben bineceğim bunu Mustafa gelme.
Nasıl Mustafa gelme ya? Böyle şey mi olur?
Aşağıdan dolanam da komple haritayı gezemeyen.
Olur.
Yem ben bineceğim dedim bak. Gözünü sevdiğimi binemedim ben.
Yen biz niye buradan gittik amına, haritayı dolaşmaya çalışacağım. Amına kodum <laughs> ilendin mi lan, gidemedik amına koyayım. <laughs> Adam ilendi alamayan gidemedik bu yo.
Olabilir. Abi red geldi.
Alayım geri.
on altı saniye var yen. Mıstık geri çık. Dondurdum ben la. Geri çık geri çık, yer olsun kaç. Yen beni bunlar yeri ya. Bilmiyorum gali.
Geldim. Geldim gençler.
Ben kurtuldum. Araba hocan çarpacaksın amına koyayım.
Ben Bekle beraber gidelim madem.
Neyini ge- beraber geçeceğiz canım az.
Abi sen niye base atmıyorsun o zaman?
Ananı sikeyim sen ulti gibi amına kananı siktim.
Amcaoğlu yaradım ha. <laughs>
Bu kaçamayacak galiba ya. Onun anası.
Neyini kaçamayacaklar, yarı belinden vurdum ben la. Kaçamayacak olsun benim çarpma öldürdü ona.
Helburt gel be amına kodum pek hızlısın.
Sol taraftan oyun gidiyor oyun.
Soldan gidiyor gidin bakalım.
Ya amına kodum Helburt'u yedi la.
Öldüm ben.
Su kadar canım.
Ben, ben de adı o.
Sen ne ara öldün lan?
Oyun bitti oyun.
Oyun, oyun bitti.
Tamam hanım. Bu yok öldük emme.
Yok bitmedi.
Pançapla, pançapla.
Bitmeden bitmez.
Bitti bitti.
Bitti. Döşet amına.